Maskeni tak mutlaka, elini yıkamayı unutma. Köpük köpük ovala, mikropları kovala. Maskeni tak mutlaka, elini yıkamayı unutma. Köpük köpük ovala, mikropları kovala. Dolaşma çok dışarıda, dokunma sakın etrafına. Sağlıklı kalmak için mesafe koymayı unutma. Maskeni tak mutlaka, elini yıkamayı unutma. Köpük köpük ovala, mikropları kovala. Maskeni tak mutlaka, elini yıkamayı unutma. Köpük köpük ovala, mikropları kovala. Çorba, sebze ve meyve yemelisin kesinlikle. Sağlıklı kalmak için beslenmelisin güzelce. Maskeni tak mutlaka, elini yıkamayı unutma. Köpük köpük ovala, mikropları kovala. Maskeni tak mutlaka, elini yıkamayı unutma. Köpük köpük ovala, mikropları kovala.